Evet dostlar, herkese Hayatımın Yolları adlı kanalıma arkadaşlar öncelikle merhaba demek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün TRK 502X aracımızda arkadaşlar Manisa'dan İzmir Bayraklı'ya doğru yola çıktık. Bugün arkadaşlar günlerden pazar, Kasım ayındayız. Hava böyle parçalı bulutlu gibi. Şöyle hava durumunu da kontrol ederek hem ilgili bölgede İzmir'de hem de Manisa çıkışında şöyle 2-3 saat boyunca yağış olmayacak. Dolayısıyla bunu da biz de her zaman olduğu gibi fırsatı çevirerek arkadaşlar Manisa'dan İzmir'e doğru yola çıkmış bulunmaktayız. Evet dostlar, bugünkü kaydımız biraz daha önce yapmış olduğumuz kanaldaki kayıtlardan farklı olacak. Bu fark ise arkadaşlar Manisa'ya çıkmış olduğumuz bu yol güzergahında kesintisiz olarak İzmir Bayraklı'ya kadar arkadaşlar sizlere mevcut yollardan, kayıtlardan sunum yapıyor olacağım. Evet, şu an için kamera açımız arkadaşlar Insta'yı ön tarafa bağladım. Ön tarafta rüzgarlı önde güzel bir bölgemiz var. Kamera açısı o tarafta. Açıkçası deflektör her ne kadar zaman zaman engel olsa da güzel kayıt almak adına konum sağlıyor. Evet arkadaşlar, yol çok keyifli. Hava sıcaklığı yaklaşık 20-21 derece dolaylarında. Yavaş yavaş da tabii kış sezonunda açacak olduğumuz için dostlar mevcut ekipmanlarımızın, kıyafetlerimizin, 4 mevsim olan kıyafetlerimizin de içliklerini giyerek havadan etkilenmemek adına dostlar yavaş yavaş önlemlerimizi almış bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, kayda devam ederken şöyle sohbet ede ede gerek araçla ilgili gerekse de görmüş olduğunuz şu an şu manzaradaki güzel doğanın keyfini çıkararak arkadaşlar birlikte olacağız. Arkadaşlar Manisa-İzmir yolu üzerindeyim. Yol çok sakin. Pazar günü olmasında tabii etkisi var. Biraz sonra arkadaşlar uzun Manisa tüneline girerek, bu uzun Manisa tüneli arkadaşlar yaklaşık 4 kilometre. Ve içeride maalesef hız kontrolü yapıldığı için de sürat olmaktan kaynaklı ağır ağır gittiğimiz, yaklaşık 80-90 km bölü saat hızlarla gittiğimiz bir tünel olacak. Açıkçası İzmir Manisa yolu üzerinde bu tünel her zaman tercih ettiğim kestirme yol. Çok hızlı bir şekilde Sabuncubeli'ni atlayarak arkadaşlar hem daha az risk alarak hem de rüzgardan, soğuktan, yağmurdan etkilenmeden kullanmış olduğumuz yol. Evet, tünel girişindeyim. Yavaş yavaş şöyle arkadaşlar giriş öncesi Şöyle baktığımızda evet, vizör vesaire falan filan, karanlık etkisiyle bakalım aydınlatma nasıl? Evet, güzel. Yani Insta gene her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Karanlıkta da, yani ilgili bölge çok karanlık olmasa da en azından gece ışıklandırma aydınlatması senaryosunda başarılı bir kayıt alıyor. Bugün bütün kayıtlarımızı arkadaşlar 360 derece kameramızdan, Insta360'tan çekiyor olacağız gördüğünüz gibi. Zaman zaman kanalda bazı arkadaşların özellikle 360 derece kamera çekimlerinden memnuniyetsizlik yorumları tarafıma geliyor. Dostlar yakında özellikle 3 kamerayla, gidon, kask ve Insta ile gene olmak üzere 3 kamerayla tekrardan sizlere kayıtlarımı sunuyor olacağım. Evet, tünel içindeyiz. Sakin bir hava. Gerçekten şöyle bakıldığında havanın da etkisiyle çok serinlik yok. Genelde tünel içi arkadaşlar dış ortama göre 7-8 derece daha serin oluyor. Bunu net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Açıkçası az önce geçmiş olduğumuz yol güzergahında hava 22-23 derece, her ne kadar rüzgar almasak da tatlı bir 4 mevsim gereği kıyafetten kaynaklı bir terleme yaşadım. Fakat şu an tünel içerisinde çok keyifli, konforlu bir şekilde yol almaktayım. Tabii ki rüzgarın da olmaması, rüzgar etkisinin de olmaması arkadaşlar. Bu havanın etkisiyle birlikte motorun da o anlamda az etkilenmesini sağlıyor. Açıkçası bu az etkiyle de bu görmüş olduğunuz tünel içerisinde çok rahat yol alabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi tünel 4 kilometre uzun bir tünel. Gene söylüyorum, hız denetimi sürekli yapılıyor. Maksimum sürat arkadaşlar 80 kilometre bölü saat. Tabii bunu %10'la şey yaparsak 80-90 arası yol aldığınızda herhangi bir cezayla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Geçmişte zaman zaman ağır hızlamalarla tabii biz bu sürati ister istemez geçiyor oluyoruz. Fakat sürekli o sürelerde ve süratlerde kalmadığınız sürece aslında çok risk yok tabii, bu biraz da şans. Gene kendimizi korumak adına dostlar tavsiye, tünel ve benzeri bu tarz kontrol yapılan yerlerde mutlaka mutlaka hız kontrolünü koruyalım. Boş boşuna ceza yemeyelim. Cezalar gerçekten ama gerçekten 2023 ve 2024 yılında yeni mevzuatla beraber çok ama çok ağırlaştı. Canımızı yakıyor. Evet, tünel çıkışına doğru yaklaşıyorum. Evet, şu aydınlanma çok fena. Hiçbir şey göremiyorsunuz. Sonra bir anda gün doğuyor gibi. Evet, tünelden direkt dışarı çıkınca bu havanın güzel atmosferi gerçekten bambaşka. Evet arkadaşlar, yol çok keyifli. Yaklaşık 15-16 kilometre yolu kat ettik. Arkadaşlar Bayraklı'ya doğru sürüyoruz. Evet, İzmir Bayraklı'ya doğru. Toplam süremiz, yol süremiz 25 dakika gibi olacak. Kayıtta zaten böyle bir rekord yaptık.
Dolayısıyla bunun süreci de arkadaşlar kesintisiz bir şekilde Bayraklı'ya doğru arkadaşlar yol alırken toplam yol mesafemiz ise 45-50 kilometre dolayında olacak diye tahmin ediyorum. Tabii ki İzmir'e girdiğimizde nasıl bir trafikle karşılaşacağız açıkçası o tarafta çok bir fikrim yok. Onu biraz sonra yavaş yavaş rampada çıkıp oradaki yolu bitirdikten sonra birlikte izliyor. Aynı zamanda yolu seyrediyor olacağız. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kilometre sayacımı kontrol ettiğimde bildiğiniz üzere aracımızı sıfır aldık. Kilometre sayacımız arkadaşlar 920-930 kilometre civarlarında. Evet. Bugün yapacak olduğumuz gidiş ve dönüş güzergahını tamamladığımızda arkadaşlar ilk 1000 kilometre yolu tamamlayarak aracımızın rodajını da bitirmiş olacağız. Önümüzdeki hafta inşallah serviste, İzmir'de, Bayrak'ta, Benelli yetkili servisinde eğer ki randevu alma şansım da olursa 1000 kilometre rodaj bakımında yaparak işlem sonrasında arkadaşlar sizlere özellikle bu 1000 kilometre sürecinde araçla yaşadıklarım, araçla ilgili gerek artılar gerekse de yaşanılan süreçteki problemler ki keza antiparantez şimdi vermek istemiyorum ama hiç problem yaşamadım çok şükür bu zamana kadar. Problemler demeyelim, artılar ve eksiler diyerek arkadaşlar bütün detayları sizlere aktarıyor olacağım. Özellikle rodajı da bitirmek istiyorum bu kullanıcı deneyimleri sizlere aktarmadan önce. Neden derseniz arkadaşlar özellikle bu rodaj sürecinde yetkili servisle biliyorsunuz muhatap olacağız. Nasıl bir servis hizmeti alacağım? Nasıl bir rodaj bakımında açıkçası fiyat ödeyeceğim? İlgili kişiler süreçte ne kadar açıkçası gerek araçta gerekse de müşteri memnuniyeti tarafında ilgili alakalı bunları da sizlere paylaşıyor olacağım. Özellikle herkesin merak ettiği bir husus var arkadaşlar. TRK 502X. Her zaman anlatıyorum. Yüksek bir sele oturuş pozisyonuna sahip, yaklaşık 86 santimetrelik sele yüksekliği arkadaşlar TRK 502X'te çok ama çok yüksekten açıkçası yol alıyorsunuz. Normal şartlarda aracı hareket ettirdikten sonra bunu tabii ki araç hissettirmiyor. Fakat özellikle manevralarda, durlarda, kalklarda aracı üzerindeyken ileriye çekip geri ittirmeye kalktığınızda bu sele yüksekliği gerçekten büyük ama büyük bir dezavantaj. Dolayısıyla bu 1000 kilometre rodaj bakımında da arkadaşlar yetkili servisimizde acaba arka tarafta amortisörde ayar yaparak şöyle bir 3-5 santimetre ayaklarımızın tabanları yere basacak şekilde aracımızı yere indirebilecek miyiz? Daha fazla yere yaklaştırarak hakimiyeti arttıracak mıyız? Onu da talep ederek gerçekleştirmeye çalışacağız. Evet, bu açıkçası benim de merak ettiğim bir konu ve özellikle araçla ilgili beni rahatsız eden bu sele yüksekliğinden kaynaklı rahatsız eden bu konuyu da bu rodaj bakımında çözerek arkadaşlar sizlere bütün teferruat ve detayları da bu 1000 kilometre kullanıcı deneyimleri videomda, yakında anlatacak olduğum videomda paylaşıyor olacağım. Evet arkadaşlar, hayatımın yollarında bildiğiniz üzere yaklaşık 40.000 kilometrelik seyirlerimizde 150 cc'lik Bajaj Avenger Street Cruiser karakterli aracımla bütün Türkiye'nin bütün kıyılarını gezdik. Açıkçası arkadaşlar bu sürede yaklaşık 4 senede almış olduğum 40 kilometrelik aracımla yapmış olduğum seyirlerimde gerçekten çok güzel tecrübeler kat ettim. Yani bu düşük cc'de yol yapmanın avantajları, tabii ki yakıt tüketimi, bununla beraber alçak sele konforda açıkçası sorunsuzluk, çok yüksek süratler aramadığınız için kıyı şeritlerindeki yolun keyfi ve diğer detaylarda arkadaşlar çok ama çok güzel tecrübelerimiz var. Onunla ilgili zaten kanalda Bajaj Avenger Street ile ilgili çok fazla ama güzel videolar paylaştık. Yollardan, araçla ilgili detaylardan vesaire çok güzel bilgiler paylaştık. Aracımız arkadaşlar duruyor. Bajaj Avenger Street kanalının ikonudur, her zaman söylüyorum. TRK 502X arkadaşlar geçmişten takip ettiğim bir araç olarak Avenger Street'in yanına ikinci araç olarak satın aldım. Sevdiğim, görselini beğendiğim, cüssesiyle açıkçası Türkiye'deki popülerliğiyle, özellikle 500 cc'de vermiş olduğu avantajlarıyla, yakıt tüketimiyle ve gene altını çiziyorum, yakışıklılığı ve görselliğiyle arkadaşlar tercih ettim. Tabii ki bunların da yanında teknolojik özelliklerle beraber fiyatının sunduklarıyla kıyaslandığında gerçekten Türkiye'de tercih sebebi olmasından kaynaklı bu aracı satın aldım. İşte 1000 kilometreyi tamamlıyoruz. Yakında kullanıcı deneyimleriyle bütün her şeyi sizlerle paylaşıyor olacağım. Ve şunu söylüyorum arkadaşlar. Burada bunu söylemekten de çekinmiyorum. 1000 kilometre tamamlandı. Her bindiğimde TRK 502'si iyi ki almışım diyorum arkadaşlar. O kadar keyifli ki özellikle durduğum yerlerde, molalarımda aracımı şöyle görebilecek olduğum yerlere park ediyorum ve uzaktan izliyorum. Gerçekten aracı izlemek, araç manzarası çok keyifli. Özellikle oturduğunuz bölgede aracın yanından geçerken insanların araca olan ilgi alakası da çok keyifli. Rengiyle de ilgili açıkçası biliyorsunuz TRK siyah ve gri tonunu 2023 yılında trk 502X ile beraber çoklu bir şekilde piyasaya sürdü. Daha önce hep TRK 502X'i Türkiye'de arkadaşlar biliyorsunuz beyaz rengiyle tanıdık. Dolayısıyla siyah biraz daha kamuflaj ve aracı model marka olarak gizliyor. Yollarda sürekli arkadaşlar şu soruyu alıyorum.
Abi araç ne? Bu kaç cc? Bu hangi marka? Ya bu GS mi gibisinden her zaman bu ikilemlere giriyoruz. Evet, bu GS çakması olarak çok konuşulan bir araç. Fakat arkadaşlar TRK 502X çok fazla araçtan, farklı farklı araçlardan tabii ki esinlenerek de yaratılmış bir makine. İtalyan orijinal bir dizayn makine. Dolayısıyla o tarafta da her zaman şunu söylüyorum. İyi ki almışım arkadaşlar ve özellikle kullanıcı deneyimleri de size sunacak olduğum bilgilerle de bu tarafta olabildiğince objektif yaşadığım tecrübelerden size paylaşımlarda bulunacağım. İnşallah da bu güzel bilgilerle sizleri bu aracı sevmenizi sağlayacak güzel doğru bilgiler yansıtacağım. Tabii ki bazı negatif kusurlarından kaynaklı da tabii ki tercih etmeme sebebi olacaktır. Evet arkadaşlar, yola dönecek olursak sohbet etmeye devam ediyoruz. Dostlar bu arada İzmir'e giriş yaptık. Yavaş yavaş Bornova'ya doğru hareket ederek hızlı bir şekilde İstanbul yolu üzerinden arkadaşlar Bayraklı güzergahına doğru sağdan ayrılarak dostlar içeriye doğru kıyı hattından gerekli konum olarak belirtmiş olduğumuz Bayraklı sahile doğru hareket ediyor olacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar İzmir büyük bir deprem geçirmişti. Yaklaşık 2 sene önce İzmir Bayraklı depreminde biz bu bölgede oturuyorduk. Bu bölgede arkadaşlar bu depremden kaynaklı Bayraklı'dan taşınmak zorunda kalmıştım. Ve geçen sene de arkadaşlar yaşamış olduğumuz İzmir'deki Gaziemir Buca depreminden gerçekten çok büyük bir şekilde etkilendik ve onun da korkusuyla arkadaşlar İzmir'deki bu güzel bölgede gerek Bayraklı'da gerekse de Gaziemir'de yaşamış olduğumuz bu güzel bölgeden arkadaşlar vazgeçerek Manisa'ya taşınma tercihi gerçekleştirdik. Artık arkadaşlar konakladığımız bölge Manisa. Tabii ki fırsat buldukça Manisa-İzmir yolda gördüğünüz üzere çok keyifli olduğu için hızlı bir şekilde arkadaşlar trafiksiz bir şekilde, ışıksız bir şekilde yol alarak fırsat buldukça bu memleketimizin, İzmir'in güzel sahillerinde, güzel bölgelerinde yol almaya devam ediyoruz. İzmir bizim için arkadaşlar aşktır. Gerisi de açıkçası çok fazla açıklamaya gerek olmayan bir konu. Evet, gördüğünüz üzere yol bir harika. Olabildiğince sakin bir şekilde yol alıyorum arkadaşlar. Rodajda olduğumuz için aracımı zorlamamaya çalışıyorum. Özellikle rodaj süresinde sorular da geliyor. Abi kaç kilometre bölü saat hıza çıktın? İşte yol üzerinde işte mevcut zaman zaman hızlanmalarla kaç bin devirleri gördün gibisinden sorular geliyor. Bunlar tabii arkadaşlar önemli hususlar özellikle rodaj sürecinde. Aracı çok zorlamamak gerekli. Fakat çok da açıkçası aracı rodajdayım diye kör kullanmak çok doğru değil. Bu sebeple arkadaşlar ben mümkün mertebe aracımın normal seyirlerimde genelde zaten 3-4 defa çıktık ve 1000 kilometreyi tamamladık. Bu süreçte arkadaşlar yollarda mümkün olduğunca 5000-5500 devirlerde gezerek 110, 120, 100 bantlarında yol almaya çalıştım. Harici durumlar tabii ara gazlamalar yaptık. Top speed olarak da bir 160 km bölü saat hıza kadar çıkarak aracın ne yaptığını görmek istedim. Hızlı çıkıp o sürate yaklaşık 7500-7800 devirlerde falan zaten bu sürate ulaşıyor. Zaten son sürette 180 km bölü saat gibi arkadaşlar. Orayı da açıkçası zorlamak istemedim. Dolayısıyla bu tarz ufak tefek de torklu kullanımlarla da aracın da o rodaj dönemindeki ataletini sağlayarak mevcut karda da çok kör kılmadan kullanmaya çalıştık. İnşallah rodajda da sorunsuz bir şekilde servisten alacağımız bilgilerle bakımımızı gerçekleştirip yollarımıza arkadaşlar artık tam gaz devam ediyor olacağız. Evet arkadaşlar, Bayraklı'ya doğru dönüşümüzü yaptık. Yol tekrardan dönüyorum. Bu arada hızlı hızlı anlatıyorum sizlere. Bu 20 dakika gerçekten hızlı geçti. 5-6 dakika sonra arkadaşlar tahminim Bayraklı sahilde olacağım. Bu bölgeyi çok seviyorum. Bu kıyı hattı gerçekten yol almaktan çok keyif aldığım bir bölge dostlar. Özellikle İzmir Bayraklı sahil hattının da mevcut çevre peyzajı o kadar güzel oldu ki özellikle o bölgede kaldığım yıllarda yaklaşık 2,5 sene boyunca o bölgede kaldık. Sürekli kıyı hattına kaçarak deniz kenarında keyifsiz işte zaman geçirme fırsatı buluyorduk. Maalesef tabii şu an Manisa'dayız. Manisa'da böyle bir deniz kenarı vesaire bulamadığımız için bu tarz kaçamakları yapma şansımız olmuyor. O tarzda biraz daha Manisa bölgesinde bu tarz manzara kel bir hayat yaşıyoruz. Evet. Sağ taraftan dönüş yapacağım. Tabii kaçırmak da istemiyorum bu arada sohbet ederken sizlerle dostlar. <clears throat> Sağ taraftan hızlı bir şekilde giriş yaparak arkaya doğru bir dönüş gerçekleştireceğiz. Fakat evet, ayrım kapalı. Maalesef ileriden dönmek zorunda kalacağım arkadaşlar. Ayrımı kapatmışlar. Buradan hızlı bir şekilde hemen U yapıp Bayraklı sahile geçiş yapabiliyorduk. Fakat maalesef şu an Karşıyaka'ya doğru devam edip ilgili kavşaktan bir U yapacağız. Yine bizim mesafe olarak bakıldığında 7-8 kilometre yolumuzu uzattı. Yapacak bir şey yok. Zaten başka bir dönüş de yok bu yol üzerinde. Dolayısıyla arkadaşlar yolumuza hızlı bir şekilde devam edip ilerideki ilk dönemeçten dönerek tekrardan <clears throat> Manisa diyorum, çok özür. Karşıyaka yoluna tekrardan dönüp Karşıyaka Bayraklı üzerinden geri vites yaparak arkadaşlar hızlı bir şekilde Bayraklı sahile doğru sürüyor olacağım. Evet, tabii ki yol uzadı. Çok önemli değil. Yaklaşık 23-24 dakika oldu diye tahmin ediyorum. Güzel de bir kayıt. Elimden geldiğince şöyle bu kaydı da arkadaşlar şöyle sohbetle doldurmak istedim. Gerek şöyle tatlı bilgiler, gerek yol, gerek araç.
gerekse diğer detaylarla zaman zaman bu tarz sohbetlerle bu tarz keyifli yolları açıkçası yeşillendirmek gerekiyor. Her türlü konu ile ilgili, özellikle aracımızla ilgili sorulara açığız arkadaşlar. TRK 502X'i tabii ki şu an her ne kadar çok fazla tanımasak da şöyle biraz kullandığımız için 1000 kilometre sürecince araçla ilgili şöyle hem gerek yapmış olduğum araştırmalarla bilgi sahibiyim. O konuda elimden geldiğince de eğer ki sorularınız olursa çok da böyle tabii detay ve spesifik sorulara cevap verme tarafında zorlanacağım. Fakat bunları tabii araştırarak da sizlere bilgi verme anlamında elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Yavaş yavaş arkadaşlar ileriden kavşaktan sağdan şöyle ayrılarak hemen arkamı da kontrol edeyim. Solda kaldık. Sağa geçeceğiz çünkü. Arkamı da şöyle bir kontrol ediyorum. Evet, yol sakin. Hemen geçelim sağa doğru şöyle buradan. U yapıp tekrardan Karşıyaka Bayraklı yoluna doğru dönüyorum arkadaşlar. Şu dönüşümüzü de şöyle tamamlayıp hızlıca tekrardan geriye dönüp ilgili Bayraklı sahil bölgesine doğru yol alalım. İlgili bölgede bayağı zamandır uğramıyorum. Açıkçası böyle bir çok fazla karavanların park ettiği bölge haline getirilmiş. O hususta tabii çok konforlu değil diyebiliriz. Evet dostlar, biraz sonra tabii ilgili bölgede nasıl bir kalabalık bölge oldu, mevcut yerleşim nasıl, tercih olarak özellikle pazar günleri de çok kalabalık olur Bayraklı sahil. İnsanların çok tercih ettiği bölge. Biraz sonra o bölgeye de hızlı bir şekilde geçiş yaparak ilgili bölgeden sizlere paylaşımlarda bulunacağım. Evet, sağ tarafımız şu an gerçekten harika. Süper bir manzara var. Ama bu arada arkadaşlar her ne kadar böyle çok böyle parçalı bulutlu gibi dursa da hiç rüzgar yok. Çok sakin bir gün. Evet, özellikle hava durumunu kontrol edip yola çıktık. Gerek Manisa'da gerekse de İzmir'de yaklaşık 3-4 saat boyunca her ne kadar hava böyle çok kapalı gibi gözükse de şu an tabii gökyüzü açıkçası çok böyle ürkütücü değil. Bugün açıkçası bu güzel günde, güzel bölgede yol alıyor olmak da çok keyifli. Herkese bu bölgede arkadaşlar seyir yapmasını, bu bölgeleri eğer bilmeyenler varsa mutlaka gelmesini tavsiye ediyorum. Özellikle yolları çok rahat. Tabii trafikli günlerde bu göstermiş olduğumuz, şu an için yolda görmüş olduğunuz manzaradan çok daha farklı bir boyutla karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. Konvoylar, evet. Tampon tampona araçların olduğu uzun konvoylardan bahsediyorum. Bugün neredeyse bu yol bomboş diyebilirim sizlere. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1,5-2 kilometre sonra İleriden sağdan ayrımdan ayrılarak arkadaşlar Bayraklı sahille ilgili durak yapacak olduğumuz bölgeye giriş yapıyor olacağız. Evet, şöyle sağ taraftan şöyle yavaş yavaş sokularak arkadaşlar. Evet, bölgeye geldik. Şöyle karavanlara da bakalım. Evet, ufak tefek de olsa üçlü beşli araçlar artmış bu bölgede. Geçmişte yoktu. Özellikle depremden sonra biliyorsunuz karavanlar çok büyük tercih sebebi ve insanlar o yönde gerçekten karavanlara doğru çok fazla yöneldi. Evet, sağdan şöyle bir dönüşümüzü yapıp ilgili bölgeye girişimizi yapalım ve ilk arkadaşlar müsait bölgeden de sola tahliye olarak kıyı hattına şöyle geçiş yaparak şu güzel bölgenin güzel bir noktasında durağımızı gerçekleştirelim. Evet, gene tabii bugün pazar ama öyle aman aman böyle abartı bir kalabalık yok arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Karavanları görüyorsunuz. Bence anlatıldığı gibi de çok ultra bir doluluk da söz konusu değil. İstediğiniz zaman gelip burada aracınızı park ederek ilgili bölgede konaklayabilirsiniz. Burada mangal yapmak yasaklandı arkadaşlar. Artık bu ve benzeri yani mevcut aktiviteler için kimseye izin verilmiyor. Evet, şurada arkadaşlar durarak Bayraklı sahildeki ilgili noktada durağımızı gerçekleştiriyoruz. Çok güzel bir seyahatti. Şöyle aracımızı park ederek sizlere ekrana dönüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle Bayraklı sahile doğru, kıyı hattına doğru yürüyelim. Evet dostlar. Hava gördüğünüz gibi çok bulutlu. Günlerden pazar. Dostlar. Evet. Hava sakin. TRK yerinde bekliyor arkadaşlar. Sahile geldik dostlar. Hızlı bir sürüş oldu. Yaklaşık Manisa'dan Bayraklı sahile arkadaşlar 45 kilometreye yakın yol yaptık. Orada biraz dinlenip mola vereceğiz. Daha sonrasında ise Bayraklı'dan Bornova merkeze doğru geçerek arkadaşlar bir şeyler atıştırıp tekrardan evimize doğru, Manisa yoluna doğru yola çıkıyor olacağım. Evet arkadaşlar, Manisa İzmir yolunu kesintisiz olarak TRK 502X aracımla Bugün kayıt altına aldım. Güzel bir yolculuk. Hava biraz bulutlu ama yağmur göstermiyor, onun için hızlı bir şekilde hava durumunu da kontrol ederek tekrardan geri dönüş yolumuzda olacağız. Evet arkadaşlar, hayatımın yollarından bugünlük bu kadar. Yakında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.